Acaba zihninle, beyninle konuşabilir misin? Ve ona şunu söyleyebilir misin? Ya sen beni biliyorsun zaten. Sen beni biliyorsun diyebilir misin acaba ona? Nasıl bir şeyden bahsediyorum biliyor musun? Şöyle bir şey. Şimdi birçok video çektim bugüne kadar. Bu videolarda anlatmaya çalıştım. Benim için en değerli şeylerden bir tanesi artık benim sevgilimin böyle olması lazım, şöyle olması gerekiyor, şöyle olmamalı, böyle olması şart gibi cümleleri birazcık lügattan çıkarmaktı. Yani mesela sigara içmesin benim sevgilim dersen sigara içenler gelecek zaten. Oradan patlamazsa başka yerden patlayacak. Ayakları çok güzel olsun dersen sana göre sana ayakları güzel olmayan gelecek. Çok yogacı kişiler beni çekmiyor dersin. En yogacısı gelir, aşık olursun. Kel olmasın dersin. En keli sana asla hoş gelir ama bunu demiş olursun falan filan. Hep böyle oluyor zaten. Ee, geçenlerde biriyle konuşuyordum. Hayatın aşkını bu adam şöyle çekmiş kendine. Demiş ki evrene, ya ben susacağım bu sefer. Böyle duvarlar önüme koymayacağım. Yani kendisine söylemiş bunu. Ve demiş ki evren, hadi evren olsun o. Sen, sen beni biliyorsun ya. Sen, sen beni anladın. Bak bir şey demeyeceğim. Sen beni anladın demiş. Ve hayatının aşkını hayatının merkezine çekmiş. Bir şeyleri düşünebiliriz ama bir şeyleri söylemek ve söylememek arasında enerjinin rezonansında hayatımızda ne çekip çekmeyeceğimiz çok değişiyor. Evren seni zaten biliyor. Sen ona bırak biraz bence.